Bir son durum bilgisini sizle paylaşmanın tam da zamanı, yeteri kadar da bekledim. Kaynağım da sağlam. Saat 6.55-6.58 dolaylarında gazeteci arkadaşım İsmail Saymaz'ın sosyal medya mesajıyla görmüştüm. Üzerinden de bir saat kadar bir zaman geçti. Aynı zamanda yine Emrullah Erdinç'in de bu konuda attığı bir sosyal medya mesajı var. İkisini size paylaşmak isterim, bilgilerinize sunmak isterim. Avukat Rezan Epözdemir, adliyede Çağlayan'da Minguzzi ailesinin en son pek çok davada görürüz, biliriz kendisini. En son Minguzzi ailesinin davasına baktığını biliyoruz, avukatlığını ailenin yaptığını biliyoruz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla İstanbul Emniyeti tarafından 4 ayrı suçlama var bu arada. Rüşvet vermek, siyasi askeri casusluk ve FETÖ'ye yardım iddiasıyla bu sabah evinden gözaltına alındı diyor. İsmail'in, Halktv programcısı arkadaşımızın bu sosyal medya paylaştığı saat 6.58'e denk geliyor. Epözdemir'in iş yeri ve evinde dijital materyallere el konduğunu yazıyor İsmail. Sabah da Londra'ya gideceği öğrenilen Epözdemir'in pasaportuna da 4 suçtan tahdit kondu denilerek bilgilendirme geçiyor. Bir kez daha okumak isterim. Ekranlarınızda da duruyor. Avukat Rezan Epözdemir gözaltında. Bu sabah evinde, iş yerinde bir arama yapılıyor. Materyallere, dijital materyallere el konuluyor. Aynı zamanda Londra'ya gideceği öğrenilen, özür dilerim, avukat Epözdemir'in pasaportuna da 4 suçtan tahdit konulduğunu yazan İsmail Saymaz'ın bilgisine bir de diğer gazeteci arkadaşımızın da, gazeteci Emrullah Erdinç'in de birkaç bilgisini eklemek isterim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla sabah evinde gözaltına alındı. Yine İsmail'in söylediği gibi rüşvet vermek, siyasi askeri casusluk ve FETÖ'ye yardım suçlamasıyla avukat Rezan Epözdemir'in gözaltına alındığını biliyoruz. Londra'ya gitmeye hazırlandığı öğrenilen bilgiler arasında ve pasaportuna da el konuldu.